Dostluğu herkes kendince yorumlamayı bilir. Asıl önemli olan dostun için karşılık beklemeden yapabileceğin maddi ve manevi fedakarlığın boyutudur. Unutmayın ki dostluğun sağlamlığı bu boyut ile doğru orantılıdır. Sevgi ırmak gibidir. Kiminde sevginin suyu çok, kiminde ise az. Kiminde elleriniz ıslanır sadece, kiminde ise ruhunuz yıkanır boydan boya. Şerefle bitirilmesi gereken en asil görev hayattır. Bir lokma için şerefini çiğnemeye, bir anlık eğlence için servetini tüketmeye, bir zamanlık mevki için el ayak öpmeye, insanları ezip de geçmeye, günlük menfaatler için onurunu terk etmeye, bir kısım insanlara kızıp tüm insanlara düşman olmaya değmez bu hayat. Yaşam bir şarkıdır. Şarkıyı söyleyin. Yaşam bir oyundur. Oyunu kuralına göre oynayın. Yaşam bir düştür. Düşlerinizi yaşayın. Yaşam fedakarlıktır. Herkes ile paylaşın. Yaşam bir savaştır. Savaşı siz kazanın. Yaşam sevgidir. Sevilmektir. Tadını çıkarın. Dünyayı dolaştım, giymedim başıma taç. Ne zengini tok gördüm, ne de fakiri aç. Ya Rabbim, öyle bir fevzi kanaat ver ki, namerde değil, merde de eyleme muhtaç. Şu çeşmenin haline bak, su içecek tası yok. Kırma kimsenin kalbini, yapacak ustası yok.
Hayat yaşandığı kadar ömür alır, ömür ise görüldüğü kadar, olabildiği kadar hayatı yaşamaktır. Siz hayatı olabildiği kadar yaşayın. Zaten gerisi kendinden gelir. Hepsi vardır, var olandır.